Ben öğrendim. Hatta hani arkadaşım bana demişti bak dikkat et yanındaki kız arkadaşına da sevgiline de. Aralarında bir şey vardı. İşte ben ilk baş inanmamıştım. Neyse işte sonra o bir arkadaşım dedi ki gel gel dedi onları takip edelim dedi. Hani birlikte gidiyorlardı çünkü evleri zaten yan yana. Neyse işte takip ettik falan filan. Sonra
Kız arkadaşının adı ne?
vermesem.
Söyle.
<laughs> Ebru.
Ebru. Anladın sen onu. Kanka, hoş geldin. Harry Potter gibisin ha.
Yok, hiçbir ritim tutturan ses yoktu. Ee, her neyse e, ben o ilk girdiğim kabinden çıktım. Ee, diğer kabinin eksiği varsa peçete veyahut sabun olarak eksiği varsa onu tamamlayacaktım. Bir baktım oradan bir şey çıktı. Gotik giyinimli birisi.
Bir malumatım var diyor. Ejderha mı? Ejderhaya benzeyen bir şey var diyor burada diyor. Malumatım var. Biliyor musunuz onu?
Bir ejderha gibi bir şey gördüm, bir malumatınız olsun.
Arkadaşlar çok merak ediyorum gerçekten. Şöyle söyleyeyim. Ee, travestiler kadınların tuvaletine mi giriyor, erkeklerin tuvaletine mi giriyor?
Dört erkek, beş kızdık.
dokuz kişi hangi arabaya sığmayı düşündünüz?
Araba büyüktü.
<laughs> Tamam.
Bir zamanlar Çukurova'ya gittim. Dizi setine. Otelde. Otelde dört yıldızlı otelde bayağı lükstü böyle abi.
Oğlum dört yıldızlı otel bayağı lüks bir otel olmuyor.
En son dizinin başrolü geldi. Biliyorsunuzdur belki Demir Yaman. O geldi abi beni.
Saçlar falan kesiliyor haliyle. Hastanedeyim, yatakta oturuyorum, dergi okuyorum. Kapı çaldı, bir bayan girdi.
Unutmayalım ki sevgi emek ister.